1. ders Giriş konuları Tecvid güzel yapmak demektir. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak için konulmuş bazı kurallar vardır. Bu kuralların toplamına Tecvid ilmi denir. Biz bu setimizde Tecvid konularını 10 ders içinde özet olarak örneklerle sizlere sunacağız. İlk olarak tecvid derslerinde bize gerekli olacak terimleri ve kısa bilgileri öğreneceğiz. Hareke Harflerin altına ve üstüne konan, harflerin okunmalarını sağlayan işaretlere denir. Üç tane hareke vardır. Üstün, esre ve ötre. Üstün harekesi e, a sesiyle okunur. Esre harekesi i, ı sesiyle okunur ötre ise ü u sesiyle okunur. B tu le ü fi le t dü Sükun Harfin üzerine konan yuvarlak bir işarettir. Harfe kendi sesini verir. Üzerinde bulunduğu harfi sonrakine bağlar üzerinde sükun bulunan harfe sakin harf denir. Ahlede Harceme Dü'iyyet Aleyküm Bihim Metelühüm <laughs> Enfüsihim Neşkürüm Rihletün. Sükûn iki şekilde ortaya çıkar. Birincisi sürekli var olan sükûndur. Bu sükûn harfin kendisinde hem yazılışta hem de okunuşta bulunur. Bu tür sükûna lazım sükûn denir. mim. İkinci olaraksa. Sadece duraklarda okurken ortaya çıkan sükûndür. Yazılışta yoktur, sadece okurken var olurlar. Bu tür sükûna arızî sükûn denir. Feminhu kulun Nunu sakin. Üzerinde cezin bulunan nun harfine sakin nun denir. İn TÜB tüm min gün din mimi sakin üzerinde cezim bulunan mim harfine sakin mim denir lehum mimma zelltum min hemze Harekeli elife denir. Eyyuhum bā'e Tenvin. İki üstün, iki esre ve iki ötreden oluşan harekelere denir. Şerikun, Şerîkin Şerîken Med uzatma demektir. Bir sebebe dayanarak bazı yerlerde okumalar uzatılarak yapılır. Uzatma harfi bulunan yerde yapılan uzatmaya meddi tabii. uzatma harfinden sonra bir de sebebi med varsa bunlara da ferî med denir. minha cemîan yahzanû ebnaaikum su'al azabi kasr kısaltmak demektir. Uzatmadan okumaya kasr etmek denir. Normal okuyuş budur. Uzatma yapmak için bir sebep gerekir. Ancak kısa okumak için bir sebep gerekmez. e d b B D L Ebehum Subutiha Harfi med uzatma harfi demektir. Üç tane uzatma harfi vardır. Bu harfler hareketsiz oldukları zaman uzatma yaparlar. Bu harfler elif, vav ve y harfleridir. Elif harfi kendisinden önceki üstünlü harfi, Vav kendisinden önceki ötreli harfi ve y de kendisinden önceki esreli harfi uzatır. Bütün bu yerlerde uzatma harfleri hareketsizdirler. Hafîzun Şekûrun <laughs> Hamidun Sebebimet harfi medde ziyade olarak gelen ve daha fazla uzatmayı gerektiren sebepler vardır. Bunlara sebebi med denir. Bunlar iki tanedir. Hemze ve sükun. Bunlar harfi medden sonra gelirlerse yerine göre dört elif miktarına kadar varan uzatma yapılır. Mim. Cem. بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشابة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب اليم بما كانوا يكذبون واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde med konularından meddi tabii, feri med, sebebi med, meddi muttasıl ve meddi munfasıl konularını öğreneceğiz. Başarılar dileriz.